Merhabalar, hoş geldiniz. Bugün suyu oynayacağım. Allah. Evet. Ee, şu videoda biraz daha bilgilendirme vereceğim. Bir beş on dakika daha video uzayacak yani anlayacağınız. O yüzden böyle arkadaşlar. Şu an arabanın içindeyim. Cenaze evinde olduğum için. Daha doğrusu cenazede olduğum için arabanın içindeyim. Oo, Vendetta sıkıntı. Aha, Vendetta'nın içine girecek. Biz bu maçı kaybettik. Dolaş cici ne ya? Dolaş cici ne ya? Dalga mı geçiyorsun abi? Oh. Sen bari dolaş alsaydın. Allah'ım yarabbim. Ya sabır. Ee, şey Naruto'larla ilgili bilgi vereceğim. Bir de şu Arlott'la Novaria'nın kolletleriyle bilgi vereceğim. Daha birkaç say içi birkaç şey şeyle bilgi vereceğim. Naruto'lar Türkiye'ye gelmeyebilir diyorlar ama gelecek gelecek. Al al van van al. İşte burası Suyo'ya da gelecek Naruto. Sasuke. Lucas ama o Naruto etkinliği çok iyi oldu ya. Yeni gelen karakterlerin hepsine bak. Suyo, Kalea, Lucas. Bunlara kostüm lazım yani getirirler. Bir polise getirmediler. Gelene iki buçuk yıla yaklaştı. Hala bir kostüm yok ama şimdi bir star getirecekler. Joe'ya da getirdiler. Niye star getiriyorlar galiba bir dahaki ay. Aynen öyle, Mia'ya. Gösteririm videonun sonunda ya. Allah. Maç başlamış. Ana ben bununla başlamayacağım ya. İkinciyle başlayacağım. Arabanın içinde olduğum için bayağı kasıyor. Kendi internetimdeyim bir de. Az önce dolu vardı. Şu an az bir yavaşladı. O yüzden videoyu kapattım. Sesim hiç gelmiyor. Dolaşım. Oğlum ben ne yapıyorum la, kafayı yemişim. Adam iki level oldu. Aha. Oho, X P gitti, Allah Allah. Ben zor alırım.
Bizim bu maçı kazanma oranımız o kadar az ki. Heh heh. Oh, bizimki ilk kanaldı. Şaka mısın ya? Şu an oyuna odaklanamadım arabanın içinde olduğum için. üç dört maç attım ya. Oh yarasın. Toplan atıyor bir de, Allah'ım ya Rabbim. Orada kaç kişiler la? bir, iki, üç, dört. dört kişi. <laughs> Bismillahirrahmanirrahim. Hop. Hoppala. Sen buradan çıksana, dalga mı geçiyorsun benimle? Tamam. O kadar da değilmiş. Bizim ortacı ne yaptın lan? Biliyor mu çaldın adamın? Sesler geliyor. Ezan vakti. Bir turtle gelseniz beyler. Bizim dolaş var mı ki gelsin? Yine çaldırdık. Allah'ım pençeye basamışım. Ya sabır, ya sabır. Şu ciciyi repleyelim ya. Oyun sonunda bunu repleyeceğim ben. Zaten videoyu hazırlamadım daha. Ne? Siz orada ölün, bana ne? Hop, Allah razı olsun. <laughs> Az bir susayım. Ezan oku.
Evet, ezan bitti. Devam ediyoruz. Bir yerden zincir sesi geliyor. Allah Allah. Şöyle orman. Efendim. O, o, o köpek varmış. Ana zincirimi kopartmış. Allah'tan kapılar kilitli. Arabanın önünde geziyor şu an. Bu ezanlar bu ara bozuk he. İki kere falan okuyor ezanı. <clears throat> Oho. Ver avcı darbesini. Lan. Dalga mı geçiyor? Bu maçı kaybettik de neyse, sizi bilgilendirmek için çekiyorum bu videoyu. Vur artık, vur artık. Biraz bundan tutalım. <coughs> Oha. Alpay'a bak be. Keşke farklı bir karakterle çekseydim videoyu. Suyu niye çektim ki? Suyu başka zaman çekecektik. Yanlış yaptık. Ama puanım da yok. Maşallah. M L B'nin bir kere güzelliğini gördüm. Onda da yani adamlar oyunu bırakmışlar. Nasıl tutmaz kardeşim?
Dur artık ya. Çıkın oradan, çıkın oradan. Zaten Cici desen dolaşım yapmıyor. Orman sıkıntı. Adam haklı. dört yüz beş maçı varmış şimdi. Maça bakmıyoruz. Kazanma oranına bakıyorum. Bu kazanma oranı yüksekti de. O Cici yok ya, hiçbir şey yok. Lord'dalar mı? Aynen. Alpa Lord'da. Canı kaç oldu? Allah. Üf, her şeyi bastım ya. Of, alamadım Lord'u. Keşke pençeyi bassaymışım. Minik. Ne saldırı? Çek geri, çek geri. Lord geliyor. Benim ormanımı basmayacaksın herhalde. Şaka mısın be? Aa geldi. Ne diyeyim ben şimdi ya? Bir şey. Şu peçete arıyorum yarım saattir. Bir tane peçete yok ya. Daha geçen orada üç koli koli peçete vardır. Vardı, konuşmayı da öğrensem. altı sıfır Vale. Ben burada oyuna mı kızayım? Bizim adamların mı kızayım? Allah Allah. Cici'ye bak, dolaşayım. Bir kere paranın yanına gittiğini gördüm. Bir kere de yani bir kere bile gitmedi denemek. Gittiğinde de bir işe yaramadı. Dur şunlara vurayım ben. Hop. Şey doğdu. Bandit de doğdu. Allah'tan Lord yok. He. Ama Lord olsa benim karnım adamlar başlasa ben alırım. Pençecileri yok şu an. Ormanları.
Ne saldırı lan, dalga mı geçiyorsun? Evet bak biraz kule ittirebilirim ha. Şuna bakalım. sekiz. Oh öldürdünüz mü? Allah arkadan geldi. Aman çıkalım. O anca da geldiyse zaten karşı takıma kesin tank birileri gelir. Bu vendettalardan çektiğimiz ne bizim ya? Ya gelme gelme işte ya. Oğlum minyon kesin, minyon kesin. Ulan kasılmıştı. Oha. Karşı A D C'nin daha çok kilo almış Van Van'dan. En son Van Van tam doymuyor. Tamam. Köpek de avlıyor. Geçen herkes Suyo'ya kızıyordum. Şimdi kendim yapıyorum. İki eldir kaybediyorum ya. Üf, sıkıldım. Şaka maka başka oyunları oynamaya başladım. Daha girmiyorum Mobile Legends. Abi tek girince olmuyor ya. Sola gireceğim. Sıkıcı. Şurada Vendetta mı gördüm ya ben? Yok. Birini gördüm ya orada. Allah Allah. Neyse sıkıntılar hep yukarıda. Angela'dan da korkmayalım artık. Kim verip verip duruyorsun hala ikide bir?
Abi yap artık şunu ya. Öf. Gelme gelme, tamam mı? Psst. Uuu. Birinden kaçsam öbüründe ölüyorum. Bu maç bitti abi artık. Aslında bak o komboyu yapabilirler de işte yapmıyor bizimkiler. Bak nasıl da iki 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 de iki attı. iki de iki iki attı. Allah. Şu an mikrofon, mikrofonsuz çekiyorum. Çekiyorum dedim de tespih çekeyim. Hop. Hop. Bir de alacak var mı? Alsın biri. Allah Allah, burada yine şakalanacağız. Ha geliyor. O voley oynayalım. Hop hop hop. Adam bana da ölmüş tam. Oyna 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 oyna. Aa, Lord. Allah. Çıkın çıkın çıkın. Alpa var, Alpa var. Artık Vale ve Angela var. O Angela'nın içine girer bir. Hop. Bak. Oğlum. Ney? Basamadım. Al işte adam bana attı bana. Ben size yarım saattir ne diyorum? Atmayın şurada. Neyse adam gitti. Ha benimki geliyor. Tek mi geliyor? Aynen. Az bir yayını keseyim. Gidelim şunları. At şunu! Şurada ne var ya? Bir maç daha çekebilirim sizin için ha. Abi beş on dakika video uzayacak he. yirmi beş yirmi altı ne nasıl çektim lan ben?
yirmi iki dakika desek on dakika yok ya, on dakika olmaz ya. yedi dakika çıkacak oradan. Neyse tam yirmi bir dakika oldu. yirmi sekiz dakikalık video işte. Sıkılanlar direkt şeye geçebilir. İşte anladınız. Neyse görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, şimdi Naruto'nun Naruto'dan Lucas'ın
みんな、渦巻きナルトが帰ってきたぞ。
kostümü çok güzel. Ben çok beğendim. İkinci sıramda bu var çünkü Suyo var. Birinci sıramda sırada kaleye izleyelim. Abi kostüm çok
みんなを守るために私はもっと強くなる。
İşte kostüm bu. Aa, şimdi benim en sevdiğim kostüm Suyo'nun kostümü geliyor. Hadi geçelim. Bak. Allah Allah. Çok. Aha öyle götünü aldı. Abi abi iyi. Evet, Naruto'nun part biri. Hayabusa'dan Lucas'a kadar, part ikisi de Julian, Gus ve Vale. Bunlar gelecek. İşte şimdi Mayıs ayında yıldız üyelik gelecek olan Mia'nın starıyla Ma Mayıs ayında Kolle Noari'ye gelecek işte. Collector bu. Arlott da gelecek. Onun ne zaman geleceğini bilmiyorum. Bu arada Noari'nin Collector'ın şeyini bulamadım. Şeylerini buldum ama işte görüntüsünü buraya koyamadım. İşte Pois'a kostüm gelecek. Pois'a kostüm gelmiyor diyordum ya. İki buçuk yıl oldu gelene. İşte bu Pois'a gelecek. Evet, All-Star olarak Popol'un Popol'u getireceklerdi. Yanında da Javid'i getireceklerdi. Video buraya kadar. Görüşmek üzere.